Hangi fonların öne çıktığını e, belirlemek açısından H D I Fiba Emekliliğin çok güzel iki tane e, fon önerisini görüyoruz. Geçen haftalarda birazcık daha atak değişken fonları görmüştük. Bu hafta ise özellikle teknoloji temasının ön plana çıktığını görüyoruz. Teknoloji sektörü değişken emeklilik yatırım fonu Osmanlı Portföy'ün yönettiği bir fon, H D I Fiba Emekliliğin kurucusu olduğu. Ee, burada özellikle Amerikan enflasyonundaki gerileme e, ve e, büyüme, istihdam ve e, üretim tarafına dair veriler ekonomide yumuşak iniş dediğimiz, yani resesyon olmadan dezenflasyon beklentilerinin kuvvetlenmesine yol açıyor. Burada aslında Amerikan Merkez Bankası'nın istediği enflasyonu geri getirmek ama bunu yaparken de ekonomik büyümeden çok ödün vermemek istiyor. Buna dair veriler aslında piyasada oldukça değerli ve olumlu algılandığını söyleyebiliriz. Burada Fed'in Eylül ve Kasım dönemine dair faiz indirim olasılığının artması ve Nvidia, Amazon hisselerindeki güçlü seyir aslında S and P beş yüz ve Nasdaq tarafı için olumlu. Burada hem yapay zekadan bahsediyoruz, hem yapay zeka ile bağlantılı olarak çip, bulut teknolojileri, depolama teknolojileri gibi, hatta yakında e, özellikle e, şeyi de takip edeceğiz, e, seçim gündemine de gireceğiz Amerika'da. Bununla ilgili olarak da siber güvenlik tarafı özellikle ön plana çıkacaktır teknoloji tarafında. Bizim yerli hisseleri de dikkate aldığımızda, yani bu fonun içerisinde hem yerli hisseler hem yabancı hisseler var. Teknolojiyi uzun vadeli güzel bir tema olarak karşımıza alabiliriz. Bu noktada da H D I Fiba Emeklilik haftanın öne çıkan fonu olarak F F C Teknoloji Sektörü Değişken Emeklilik Yatırım Fonu'nu dan bahsetmiş. Bunu bu şekilde vermiş diye görüyoruz. Bir de tabii birazcık daha yani para piyasasından çıkan ve birazcık daha dengeli bir e, yatırım isteyen e, yatırımcılar için geçen haftada bunu görmüştük. Kare Portföy'ün Fon Sepeti Emeklilik Yatırım Fonu. Benim de beğendiğim fonlardan bir tanesi. E, ortalama yüzde beş civarında bir getiriyi sağlıyor ve çok da volatilitesi yok. E, mevduat üzeri getiriyi düşük riskte hedefleyen fonlardan bir tanesi. Aslında beni takip eden yatırımcılar bilir. Ben o, bu tarz fonları çok e, beğeniyorum. İşte burada da baktığımızda e, yaklaşık yüzde beş civarı getiriyi her dönemde yatırımcısına sağlamış gözüküyor. Bu noktada eğer biraz dengelenme istiyorsanız, portföyünüzde dengeleme istiyorsanız o zaman bu, bu fonlara yer vermekte fayda var diye söyleyebiliriz.